Hadi bakalım, Allah'a emanet olun yavrularım. Allah'a ısmarladık. <laughs> Erkencecik yatın. Göreyim seni koçum.
Merak etme.
Erkek adamın erkek çocuğu olur.
Sahi mi?
Bizi utandırma amcaoğlu. İkiz doğurt ki şanımız yürüsün.
Beşiz olabilir mi?
Olur.
Peki. Beşiz evet. Beşiz ve erkek doğur.
Anlamadım.
Anlarsın anlarsın. Çocuk yap.
Ben?
Yok ben. Tabii sen yapacaksın.
Ben çocuk falan yapamam.
Peki. Sen köfte yap, ben çocuk yapayım.
Nasıl yapayım?
Ne bileyim ben ya. Nasıl yaparsan yap. Ben köfte yaparken sana soruyor muyum? Her işi benden bekleme. İnsaf ya. Allah Allah. Hiç rahat yok mu canım? Oo.
Kaç oldu?
O kadar çok oldu ki sayamadım.
Peki yorulmuyor musun sen?
Ben bu işi yaparken katiyen yorulmam. Çok büyük zevk duyuyorum.
Gene soyacak mısın?
Oo, belki daha sabaha kadar soyabilirim.
Sahi mi söylüyorsun?
Tabii ne zannet? Boyuna soyarım ben. Soyarken dikkat edeceksin. Çabuk çabuk soyacaksın. Gözünün yaşına bakmayacaksın.
Nasıl öğrendin bu işi? Bu kadar çabuk soymayı kimden öğrendin?
Hı.
Hı?
Rahmetli babamdan. O işe başladı mı 1000 tane yapmadan durmazdı. Ah babacığım ah. Ben de bugün 1000 tane yapmadan durmayacağım.
Geç kaldık. Zararın neresinden dönersek kârdır davranın.
Çaldık.
Bir güzel soyduktan sonra uzunlamasına yatıracaksın. Bu sert tahta üzerinde daha kolay olur. Yat ulan, geliyorum.
Ne yaparsınız?
Biz iyiyiz, siz ne yapıyorsunuz? İşiniz yoksa ellerinizi yıkayıp gelin, soğan doğrayalım.
Ula bana bak!
Benim güzel kızım. Bak sana ne diyeceğim. Ha bu herif sana bir kötülük edecek diye korkuyoruz. Seni bizim eve götüreceğiz.
Ben evimden ayrılmam, kocamdan da boşanmam.
Boşanıncaya kadar ayrı ayrı yatacaksınız.
Zaten beraber yatmıyoruz ki, ayrı ayrı yatıyoruz.
Ne dedin, ne dedin?
Anlamam ben, senin cosun coz değil.
Peki ne? Anahtar deliği mi?
Ula çok cevezelik edersen olur sonra kurşun deli.
Bela ya, Allah Allah, Allah!
Bizim kızdan boşanıncaya kadar yanına sokulmayacaksın.
Evet, anlamadım.
Aferin sana.
Çişim geldi, yapayım mı?
Hayır.
Altıma edeceğim ya!